Milyonlarca işçi ve işverenin gözü, iki bin yirmi dört yılı için belirlenecek asgari ücret rakamına çevrilmiş durumda. Yılın bitimine sayılı günler kala asgari ücretle ilgili önemli açıklamalar gelmeye devam ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanan kabine toplantısında asgari ücret ve ekonomi gündemi öne çıkan konular arasındaydı. Kritik toplantının ardından asgari ücretin belirlenmesi sürecine dair dikkat çekici açıklamalar yapıldı. Asgari ücrete yüzde otuz oranında bir zam yapılması durumunda brüt ücretin yirmi altı bin üç T L'ye, net ücretin ise yirmi iki bin yüz üç T L'ye çıkacağı ifade ediliyor. Bu artışla birlikte işveren maliyeti de otuz bin elli beş T L olarak hesaplanıyor. Yeni asgari ücret rakamının hem işçi kesimi hem de işveren tarafı için ne anlama geleceği, sosyal ve ekonomik etkileriyle birlikte dikkatle takip ediliyor. Yakın zamanda gerçekleşecek görüşmeler ve nihai karar, milyonlarca kişinin hayatını doğrudan etkileyecek. Daha fazla detay için resmi açıklamaları beklemek gerekiyor. Peki siz bu artışı nasıl değerlendiriyorsunuz?